Altın ve döviz piyasaları yükseliş trendinde. Altın, küresel belirsizlikler ve enflasyon beklentileriyle güvenli liman olarak öne çıkıyor. Dolar ve euro ise içerideki enflasyon ve dış borç etkisiyle yüksek seviyelerde seyrediyor. Kısa vadede dalgalı, uzun vadede temkinli iyimserlik hakim. Avrupa piyasalarının kapanış verilerine göre gram altın 4308 TL civarında işlem görüyor çeyrek altın satışı yaklaşık 7046 TL, yarım altınsa 14090 TL seviyesinde. Ons altınsa 3004 dolar civarına gerilemiş durumda. Döviz cephesinde ise 1 dolar yaklaşık 39,36 TL'den işlem görüyor. Alış ve satış makasları arasında küçük farklılıklar var. Bloomberg HT'ye göre alış 39,4209 TL, satış 39,458 TL seviyesinde. Euro TL kuruysa 45.63-45,74 TL bandında yer alıyor.